Merhabalar değerli arkadaşlar. Askeri Sınav Kitapları YouTube eğitim kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bu videomuzda beş bin altı yüz seksen iki sayılı Pasaport Kanunu ile ilgili hazırladığımız çalışma sorularımızı çözeceğiz. Bizlere destek olabilmek için videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı ve değerli görüşlerinizi paylaşmayı lütfen unutmayın. beş bin altı yüz seksen iki sayılı kanuna göre gümrük kapıları açılışında hangi makamdan görüş alınır? A. Cumhurbaşkanlığı, B. Başbakanlık, C. Bakanlar Kurulu, D. İçişleri Bakanlığı, E. Görüş alınmamaktadır. Cevap Denizli'dir. İçişleri Bakanı'ndan görüş alınmaktadır arkadaşlar. Uluslararası Sivil Havacılık Teşkilatı'nın belirlediği standartlardaki pasaportlarda kullanılacak fotoğrafa ne denir? A. Vesikalık fotoğraf, B. Portre, C. Biyometrik fotoğraf, D. Cephe fotoğrafı, E. Pul fotoğraf. Cevabımız Ceyhan'dır. beş bin altı yüz seksen iki sayılı kanunun uygulanmasına dair yönetmeliğin dördüncü maddesine göre bu tip fotoğraflara biyometrik fotoğraf denmektedir. Aşağıdakilerden hangisi Türkiye Cumhuriyeti namına verilecek pasaport ve pasaport yerine geçerli belgelerden değildir? A. Diplomatik pasaport, B. Umuma mahsus pasaport, C. Pasavanlar, D. Gemi adamı cüzdanları, E. Sürücü belgesi. Cevabımız Edirne'dir. beş bin altı yüz seksen iki sayılı kanuna göre beş, beş bin altı yüz seksen iki sayılı kanunun uygulanmasına dair yönetmeliğin beşinci maddesine göre arkadaşlar, özür diliyorum. Türkiye Cumhuriyeti namına verilecek pasaport ve pasaport yerine geçerli belgeler aşağıda sıralanmıştır. Bu duruma göre E şıkkında yer alan sürücü belgesi bu pasaportlardan veya belgelerden değildir. Evet değerli arkadaşlar, bu videomuzda beş bin altı yüz seksen iki sayılı kanunla ilgili hazırladığımız çalışma sorularımızı çözdük. Bizlere destek olabilmek için videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı ve değerli görüşlerinizi paylaşmayı lütfen unutmayın. Ayrıca askeri sınav kitapları nokta com adresimizde sınavlarınızla ilgili kaynak kitaplarımız bulunmaktadır. Her türlü sorularınız için ekranda bulunan iletişim adreslerimizden bizlere ulaşabilirsiniz. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. İyi çalışmalar diliyorum. Hoşça kalın.